Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Mehmet Ali ADALI. <laughs>
Sakın dokunma, çok kötü oldu.
Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynamaya çalışıyoruz.
Evet. Evet, gülerek başladık ve bu çok güzel bir video olacak.
Allah'ım ya Rabbim. Yanımdaki Aras kuzenim sağ olsun.
Konuşan.
Bir sus. Aras kuzenim sağ olsun. 2,5 saattir videoya giriş yapamıyorum. Ama artık yeter yani, yapacağım.
Evet, kuzenlerle.
Kusura bakmayın kötü olduysa.
Evet.
Yanımda kuzenim Aras ve Ali var.
Toplandık. Ekip.
Aras'ı zaten bugün çektiğimiz FIFA videosunda tanıyorsunuz. Ali de yanımıza katıldı. Aramıza katıldı. Şimdi Rocket League'de oynayacağız inşallah bugün. Ali'nin sesini maalesef duyamıyorsunuz. Çünkü
Uzakta.
bizim yanımızda değil. O yüzden
Biz ikimiz yalnız olacağız. Sağ kamera benim, sol kamera şey.
güzel olan araba benim, kötü olan onun. <laughs>
Benimki Dodge neydi lan?
Dodge seninki.
Dodge benimki Dodge.
Onunki Dodge, benimki de öbürü.
Yani
Dodge olmayan. <laughs> Dodge olmayan benimki, Dodge olan onunki.
böyle bu şekilde oynadığımız için sağ taraf benim, sol taraf Mehmet Ali'nin. Ne yapalım?
<coughs> Ali de bizim öbür takım arkadaşımız.
Evet. Ali bizi duyuyor musun?
Ali bizi duyuyor musun? Ali bizi duyuyormuş arkadaşlar.
Tamam, devam ediyoruz. Hadi Ali, bu maçta hepimizi güzel bir yorumlar.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. <laughs> Videoya like atmayı unutmayın. Aras'cığım susar mısın?
Tamam bebeğim.
Bebeğim ne oğlum? Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Rocket League için bir de tavsiyeleriniz varsa yorumlarda.
Her kuşun eti yenmez.
Ya bir sus ya.
Öyle olsun. Sen şunu anlatana kadar gol yedik kanka, anladın mı?
<laughs> Bize vereceğiniz taktikler, tavsiyeler varsa da yorumlardan yazabilirsiniz.
Evet, artık Mehmet Ali abone olma, sussun artık ya.
<laughs> Harbi arkadaşlar abone olun da yoksa benim yanımdakiler beni daha çok çekecek. Topu attım kaçtım.
Evet. Maç başladı.
Vur kaç yaptım arkadaşlar.
1-0 yeniliyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar yeniliyoruz.
Mehmet Ali yüzünden.
Aras yüzünden. Aras topu tutmadı. Arkadaşlar bu arada başka hangi oyunların videosunu çekmemi istiyorsunuz?
Ya.
Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Devam etmeye çalışıyoruz. İnşallah video bölünmeden bitireceğiz bugün.
Oha, Ali gol attı. <laughs> Aferin.
O. Arkadaşlar Ali bu işte. Böyle bir insan Ali.
Ali'nin bitirici yok ama çok güzel çalımları var.
Ali'nin görüntüsü yeter. Bitiriciliğe gerek yok.
Gördüğünüz gibi evet. Ali çok güzel çalımlar atan bir çocuk ama bitirici yok maalesef ama gördüğü yeri bitiriyor maalesef.
Sanki önce...
Şöyle bir çok yakışıklı bir çocuk. Anladar yemişsin inşallah bütün kızlar olarak istemiyor.
Ya oğlum sus ya. <laughs> Bir çocuk 5 dakikada Osman pazarlama yaptı ya. Oğlum gol attım.
Ben Mehmet Ali'ye vurdum, Mehmet Ali gol attı. Farkında mısınız? Ben Mehmet Ali vurdum, attım, Mehmet Ali gidiyordu köpek. Bak.
Çöpe mi? Ben niye çöpe gidiyorum arkadaş?
Mehmet Ali gidiyordu. Arkadan Mehmet Ali götüne vurdu bak.
<laughs> Sen bana vurmadın. Bana adam vurmuş.
Ben sana vurdum.
Sen bana vurmadın. Bana adam vurmuş.
Ben de geçiyordum.
Aa.
Ben sana ön değilim.
Arkadaşlar Ali Muslera. Aras sen forvet misin orta saha mısın?
Aslında ben forvetim ama siz şu an forvet gibisiniz. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Mehmet Ali kamera gördüğü zaman öyle bir oynuyor ki.
Efendim. <laughs> E-sporcu modu 10.
Evet. Kamera
Oğlum üzülme mi? Bu arada bu maç Ali çok iyi oynadı. <coughs>
aferin sana Ali çok.
Ayşe çok emek göstermişsin gol atmak için. <laughs>
Ama adam çalıklıyor, bırakıyor topu, atıyor da böyle.
Ay, adamlar korkudan gol atıyorlar. Ali'den korkuyorlar.
Bu arada Ali 18 yaşında.
Ha, 18 yaşında evet. 10 yaşın. Arkadaşlar çok şükür kaldığımız yerden devam etmeye çalışıyoruz gene. Video 2'de bir bölünüyor, kusura bakmayın.
Maalesef büyükler. Biraz.
Video çok bölünüyor, kusura bakmayın, yapacak bir şey yok.
Yedik golü arkadaşlar. Ay, yetiştim kanka, yetiştim ya.
Ben geri geri gidene kadar gol yedik.
Bak bak.
Arkadaşlar bu ilk maçımız.
Oğlum kendi kalene gol mü attın lan sen?
Yo ben dokunmadım.
Oğlum bak bana bak bana bak.
Aras DMR.
Ya. Ama <clears throat> ya.
Arkadaşlar Aras ne? Aras Doç'unu bana hediye etsin diyenler like atsın.
Edemiyor ki. <laughs>
Eder bir şekilde. Araç ne?
Konuş artık.
Aras. <laughs> Aras öyle bir şey olsa peki Doç'u bana hediye eder miydin? Ya hediye etme olsaydı hediye eder miydin? Allah Allah. Rocket League yöneticilerine söyleyeceğim hediye etmeyi, araba hediye etmeyi koysunlar. Edeceksin ama. Hı.
Girdim ortada attım. Arkadaşlar beleş araba kazanacağım.
Orta, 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 orta.
Gitmedim ki topun peşine.
Orta. Orta.
Kime orta? Ne kadar orta? Orta şekerli mi Nescafe ikisi bir arada mı? Ha, kale boş. Kale boş, kale boş.
Git buraya.
Nescafe Nescafe derken gol yiyeceğiz. Ohoy!
Ben sen benim önüme niye atlıyorsun?
Ben senin üstüne atladım. <laughs> Tamam. Adam sayesinde nitro aldım ben. Durun arkadaşlar vuramadım. Arkadaşlar fazla kötü değilim. Oğlum kim vurdu bana ya?
Oğlum bana niye herkes vuruyor?
Ali adama vurdu. Adam bize vurdu. Ay, Ali çık önümden. <laughs> Evet top milimle üstünden geçti her zamanki gibi. Arkadaşlar kendimi Torreira gibi hissettim. Torreira'yı da çok seviyorum bu arada. Kim? Oğlum bak kamera karşısında nasıl konuşman gerektiğini öğren artık. Baban kim? Ay, baban kim ne?
Babam.
Hayır dur, bana da fake attı adam. <laughs> Bana fake atmadı, ben kendime fake attım.
Bana da fake attı adam.
<laughs>
Adam 3-3 yaptı ha.
Bak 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 bana bak bana. <laughs>
Fazla olamaz ya.
Ya kamera açılınca çok iyi oynuyorsun dedin, nazar değdirdin bana. Arkadaşlar nazar mod on. Adam bana nazar değdirdi ya. Bir insanın nazarı o kadar hızlı mı değer ya? Bana da kamerayı açmadan önce dedi ki oğlum dedi sen dedi, kamera karşısında çok iyi oynuyorsun dedi. Nazar değdirdi. Bir şey yaptım. Orta açtım ben de. Aras ne yapıyorsun Aras DMR? Oh my god. Aç ortanı. Kendimi attım topun önüne. Kendimi feda ettim. Oy. Darma duman cümleleme.
Evet, şu golü izleyin lütfen. Bak bak bak. Bak.
Arkadaşlar benim videomda Aras şov yapıyor.
Bırak.
Benim videomda Aras şov yapıyor. Aras'ın videosunda da ben şov yapacağım. <clears throat> Böylece ödeşmiş olalım. Ben kaleye geçiyorum. Oğlum niye kimse gitmiyor top? Kaleye geçiyorum. Kaleciyim.
Yedik golü.
Kim?
Babam.
Yemedim. Evet, son 10 saniye kaleye geçtim.
Son dakikalık golümle güzel bir öne geçip galibiyetimizi alıyoruz.
Arkadaşlar benim o son dakika kurtarışım olmasa hiçbir şey yapamazdım. <laughs> Oğlum Ali maç babası neydi lan?
Kanka benim de o son dakika.
MVP.
Ben en kötüymüşüm.
MVP Ali. Ben en iyiyim. Ay, en iyinin bir altıyım.
Ale vole gastana vole vole.
Ali hazır ver.
Aliço, Aliço.
Evet.
Evet arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş video. 9 dakika çok kısa olmuş. Birinci maçın kusuruna bakmayın. Çok iyi oynayamadım. Bu arada açıklamaya Aras'ın kanalının linkini bırakırım. Oradaki videoyu izleyin. Tabii benim kanalımdaki videoyu izleyip like atıp bana abone olduktan sonra. <laughs>
Yani beni saymıyor, farkında mısın?
Dur dur. Sonra onun kanalına gidin. Onun videolarına da beğeni atın.
Sonra
Onun kanalına da abone olun. Sonra onun kanalındaki Rocket League videosunda yaptığım şovu izleyin. Bak kendi videomda kötü oynayıp Aras'ın videosunda çok iyi oynayacağım arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Ama böyle olacak.
Vur.
Vuramadım. <laughs> Oğlum ciddi de önündeki topa vuramıyorum.
<laughs>
Veya kaleciydim sanki ben ama. <laughs> Neden böyle bir şey yaptın? İnşallah duyulmamıştır.
Sen ne yapıyorsun?
Ben kamera karşısında yapmıyorum. İnşallah duyulmamış.
Uy! Vurun.
Vurdum.
Mehmet Ali vuruşunu.
<laughs> Ben kaleye gidiyorum.
Hadi yedek golü. Sen kaleye git. Oha. Yemedik lan ama yedik şimdi. Oha.
Adam çıkardı. <laughs> Ay bana gastana bastanda gule gule samana istam fingaru Navetitanda valitango kelna mista findani litta istabundando bala mista fingaru littatta verittatta vili vili uttatta.
Adam çıkardı kalktı. Aa gelin artık. <laughs> Oğlum. Adam nakarat yazdı kendine.
<laughs> Arkadaşlar bu arada benden öbür YouTuber'ların çıkardığı gibi şarkı falan beklemeyin. Karga gibi sesim var.
<laughs> Müzik hocasını bizden bekledi performans.
<laughs> Yani benden şarkı markı beklemeyin.
Allah.
Sesim biraz fazla kötü.
Mehmet bu ne yapıyor? Kaleye top bile haberin yok ha.
Topu ben çıkardım hayırdır ya? Ali neden dokundun o topa? Oğlum Nitro'nun etrafında dönüyorum ya.
Sen ne oldu göremedin. Bir kaleye baksan çok rica edeceğim ama.
Kaleye bakmıyorum da topa odaklandım. Oğlum ikiniz de ıskaladınız ya. Nublarla oynuyorum.
Ben
Arkadaşlar nublarla video çekiyorum ha.
arkadaşlar bu arada
Beğenin biraz ünlü olarak da daha ileri video çekiyorum.
Mehmet Ali bu oyunu oynamıyorken ben bu oyunu oynuyordum. Son ve ben çok iyi oynuyordum.
Arkadaşlar çırak gelirmiş, ustayı geçermiş.
Ama maalesef işte öyle oldu. Tam Mehmet Ali'nin dediği gibi oldu. Ben geçtim.
Allah. Hele arkadaşlar ısı güdümlü
Ustaydım. Çırak oldu tabii.
de var ya, ağlatıyorum bunu, ağlatıyorum.
Ama daha bitmedi. Aslanım. Daha ölmedik. Daha buralardayız, merak etme.
Patladım.
İyi oldu.
Ay patladım.
Kalede bomboş gelsin gol işte. Mal atamadım mal.
Direğe çarptım.
İyi oldu size.
Size derken biz bir takım değil miyiz? Ne oldu bizim takımımıza?
Ben içerideyim.
İçerideymiş arkadaşlar.
Şaka yaptım.
Açıkladı. Videoda her şeyi açıkladı. Şok şok şok. Aras videoda her şeyi açıkladı. Oğlum adam 2,5 saattir ne kurtarıp da ama yazıyor. Bir cevap verin şu an.
<laughs> Güzel vuruşum.
<laughs> Güzel vuruş da çok ne kurtarış da amanın ne şey var.
<laughs>
<laughs> Ciddiyle yazdı bile ya. Saçma sapan cümlelerde, hayatımı mahveden günlerde, top nerede?
Ne oluyor lan?
Düştüm. Kalenin içinde takla atıyorum ben. Güzel. Adama çok güzel asist yaptın arasında. Hadi demirin yok.
Atacağım lan bir tane gol.
Atmazsan adam değilsin.
Büyük açık büyük gol. Lan
Ben kaledeyim valla, ben yokum. Helal gol.
kurtar onu.
Lan bir şey oldu.
Lan bir şey oldu.
<laughs> Ben topa vurdum, bir şeye çarptım, geri geldi kaleye.
<laughs>
Bir şeye çarptı. <laughs> Neye çarpmış olabilir? Gol attım. Ellemesem ben gol atıyordum onu.
Ellemedim. Ama atamadım.
Uy. Baban da mı Rocket League'çiydi be? Ay Rocket League'çi ne?
Ah be. Bunu şart.
<laughs> Baban da mı e-sporcuydu be? Oğlum bana vuruyorlar bak bunları. Döverim ben bunları.
Bana da vuruyorlar. Patladım ben.
Ben kaledeyim ben patlarsam biteriz. Oğlum 1-0 gerideyiz ha, şaka maka.
Aa oğlum çok vuruyor.
Ciddiye alın şunu. Videomda kaybetmek istemiyorum beyler. Aras'ın videosunda da kaybedelim. <laughs>
Tamam ya, hiç merak etme. Ben sana bir alayım.
Hadi hadi atalım bir tane oğlum, bak kaybediyoruz.
Ya bak beni patlattılar yine ya.
Abi! Dur ikinci golü yiyeceğiz gol atalım.
Yedik gol yedik. Düşmesin top yere. Düşersin biter.
Neyse gol yiyecektik zaten.
Kurtardım abi, ben kurtardım valla.
<laughs> Oğlum şu araba bende var. Şu Goat Lezingo'nun arabası bende var. Arkadaşlar ikinci maçımızı da kaybettik. Kaç dakika olmuş? 15. Üçüncü maçımıza da çıkalım. <laughs> Evet.
Yavaş. Yavaş yavaş yok.
Arkadaşlar yapabildiğimiz kadar maç yapacağız. Bu arada şey de yapabiliriz bir sonraki videoda. Kendi aramızda da oynayabiliriz yani başkalarıyla değil de. Aras ne yapıyorsun?
Ve saat
Kendi aramızda da oynayabiliriz.
sonra sizdeki ben tek sonra Mehmet tek.
2v1 yani benim videom olduğu için ben tek olurum. Senin videonda da sen tek olursun. Mesela senin videonu istiyorsan öyle yapabiliriz.
Bu maç bitti sonra öyle yaparız.
Tamam. Arkadaşlar bu maç son maçımız olsun o zaman.
Ali'yi de söyle.
Ali. Bu maçtan sonra ben kendi videomu kapatacağım kanka. Aras'ın videosunu çekeceğiz. Kendi aramızda oynayacağız onu. Aras neden nitro yiyorsun kanka? Git sen forvet'e, ben kaleye.
Ben sonra en son bir şey yapabilir miyiz?
Ne?
Bir tane atalım mı onları?
Tabii tabii. Sen kendi kanalında. Ben sadece sana fikir verdim. Senin kendi kanalın yani. Diyorsan online oynayalım diye ben sonra bir hafta boyunca buradayız. Sonraki içeriklerde de yapabiliriz onu yani.
Ne kadar dediğin doğru. Bu bir hafta yapalım yani öyle şey yaparız.
Aynen.
Sadece kendimize yaparız, onu sonra çekeriz.
Yok yani şimdi online çekip sonra kendi aramızda da çekebiliriz. Sen ne istiyorsan senin videon olacak sonuç olarak. Benim videomda online oynamayı tercih ettim. O aklıma hiç gelmedi benim.
Sıkıntı yok.
<clears throat> Bakarız ya.
Şimdi orta yaptım ama bizim kaleye.
<laughs>
<laughs>
Sana vurdum, sen uzaklaştırdın topu.
Evet. Tam bir takım. Kanka orta yap. Ali. Ali ne yapıyorsun Ali?
Yaptım ortayı.
Vurdum. Ha geçer için.
Kanka içeride değilim ben, kaledeyim.
Ne lan?
Gidiyorum içeri doğru.
Ah Ali o topu vurmasaydım vuruyordum ya.
Kanka adamların önüne düştü top. Kanka çok fena.
Oo uzattım.
Bayağı bir toparlandık sanki. Allah nazarlardan saklasın.
Bravo Ali.
Ali mi?
Sen mi dedin?
He.
Bilmiyorum.
Ali'nin arabası biraz büyük. Biraz.
Of be vurdu olmadı ama.
Adama çok güzel pas attım. <laughs> Aras kale boş Aras.
Abi sekti topu ya vuramadım. Ha top benim. Ali önüme niye giriyorsun Ali?
Kanka orta açtım. Vurun.
Orta çok kötü bir ortaydı.
Olsun, kale önüne düştü sonuç olarak.
Ali çok önüme atlıyorsun Ali sen. Oha ne oldu lan? Kanka sen bana vurdun bana değdi.
Sana da vurdum, topa da vurdum.
<laughs> Kim bunu söylüyor oğlum? Ama yine vurdum.
Ben vuramadım bu sefer. Az önce topa ben vurdum.
At. Kalede bir kişi kaldı.
Oğlum
Tamam sekti o top, sekti o top.
vur.
Vurdum. Seker bir daha.
Ama burası.
Al Aras onu.
Oğlum vurdular topa.
Ama döner içeri o, döner içeri o.
Oğlum vursana, ben şu an kaledeyim. Kaleyi kurayım biraz. Sen vurma dene.
Ay çok git topun önüne.
Vur.
Aa!
İçeri geç.
Yanımda kaldı çok.
İçeri geç. İçeri.
Hayır ya, gol çalacaktım. Keşke içeri geçseydim. Neyse.
Bak.
Boş ver, asist yapmış oldum. Sonuç olarak benim videomda kazanıyoruz. Önemli olan bu. Kimin gol attığı değil. Biz bir takımız. Ama ben gol atsam. <laughs> Ama biz bir takımız. Kimin ne yaptığı önemli değil.
Böyle.
Ne yaparsak takım halinde yapacağız. Ben de. Beyler. Ben kendi videomda kaybetmek istemiyorum hadi. Az önceki maçta aynı şeyi söyledim ama az önce kaybettik, bu sefer kaybetmeyelim. Of.
Bravo lan sana. Ne olur lan, biz sana vurdu.
İkinizden biri vurdu bunu. Helal Ali.
Bravo Ali. Yaparsın göz bebeği.
Hayır beyler. Ha tamam vurmuş. Aras. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz.
O topu vurma lütfen ya. Vurdu ya. Kanka sen de top kanka. Kanka.
Kanka çok gittim.
Kanka.
Girmez o girmez. <laughs> Bir daha döndü kaleye. Tamam beyler gitti top.
Yok bence gitti gitti. Gitmedi o top. Vurdu kaleye vurdu. Tamam içeri geçeyim, bana bırak.
Kanka nitrom yok, nitrom yok. Nitro gelmesini bekliyorum. Hadi hadi hadi. Hadi. Nitroyu bitirdim ki. <laughs>
Hadi be. Direkten çok iyi verdim kendime. Direkten çok iyi.
Acele etmeseydin keşke ya.
Bak bak bak.
Orada biriniz top patladı, sarsıldım ben. Abi o arkadan vurmuş falan.
Hayır.
Arkadan biri bana vurmuş, yoksa tutuyorum şimdi. Neyse ben sıkıntı yok ya. 1-1 hadi, hala bir dakikamız var dönmek için.
Kaleci.
Tamam. Sen kaleye geçme kanka, kaleye ben geçeyim, sen gol atıyorsun.
Ama dikkat et bak, bir anda hemen geç. Ha, tamam.
Geçtim geçtim.
Ya ben de.
İyisin iyi.
Çok kötü vuruyor oğlum ya sana.
Evet çok fazla vuruyorlar. Bize vuruyorlar.
Hem de arkadan.
<laughs>
Agalar anladı. Hadi. Hadi be. Ali Ali geç hadi Ali. Ali.
Hayır ya.
Kanka çekil çekil.
Kaleye geçin kaleye. Ben kaleyi koruyun.
O vuruyoruz. Vuruyoruz o.
Kaleyi koruyun. Geliyor kaleye geliyor.
Aa.
Ali. Kanka ters dönün.
Oh.
Ali uzaklaştır topu Ali.
Hemen kaleye, hemen kaleye.
Kaledeyim, kaledeyim, kaledeyim.
Mehmet Ali. Mehmet Ali atla tamam.
Kanka nitrom yoktu, gidemedim topa. Hayır. Hayır ya.
Mehmet Ali kaleden çıkma dedim sana ama ya. Ben de orada şey yapamadım baksana.
<laughs>
Bak bak bak. Bak bak kaldım bak.
Kendi videomda kendi kanalımda. <laughs> 3 saniye kaldı, yapabiliriz. Bir gol yeter beyler bize. Oho.
Topu ne kadar bir saniye olmuyor. Topu düşürmeyin yeter.
Gol yedik. <laughs>
Oha. Ah be bunu. Oh düşürme.
Düşme. Tuttum.
Düşürmeyin bunu. Top düşmesin.
Tutun oğlum. Neyse bugün kazanamadık. Hem de hiç kazanamadık arkadaşlar. Yani bugünkü kötü <laughs> oynayışımızdan dolayı sizden özür dilemek istiyorum.
Maalesef arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Aras'ın kanalında da benim kanalımda da puslu olun. Bir haftalık ara tatil boyunca çok fazla video atmaya çalışacağız. İstediğiniz içerikler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Babalar sözünü.